Bugün sizlerle hassasiyet ayarlarımı paylaşacağım. Bu hassasiyet ayarlarımı çok sevdiğim bir abimden almıştım. Yani hassasiyet ayarları da yani çok iyi. altı x'te e, bayağı iyi spreyler atabilirsiniz. Önce buradan başlayalım. Bu kamera hassasiyetlerimiz, yani bunlar o, düşük seviyede olmalı. Yani böyle ki kamera hassasiyetlerimiz yani fazla, ya hassasiyetleriniz yüksek olursa yani çok hassas olur. Yani eliniz çarptığı gibi yani <laughs> çok fazla döner. Bunlar kamera hassasiyetlerimiz. Bunlar ateş etme animasyon hassasiyetlerimiz en önemlileri. Bunları e, ayarlamanız yani önemli. Say-, şey yani milimi milimini ayarlamanız lazım. Eğer jiroskop da kullanıyorsanız bu jiroskop ayarlarını kullanabilirsiniz. Burada videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.